Arkadaşlar merhaba. Şirketler bilançolarını açıklamaya devam ediyorlar. Bu videoda Galata Wind Enerji'nin iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrek finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Galata Wind arkadaşlar halka açıklık oranı yüzde otuz, ödenmiş sermayesi beş yüz otuz dört milyon T L. Temel verilerine baktığımızda piyasa değeri defter değeri oranı üç seksen sekiz ve F K'sı on bir elli dokuz arkadaşlar. Bilançosu çok kötü değil ama öz kaynak artışı çok yapamadı arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda geçtiğimiz yıla göre yüz doksan dört milyon T L öz kaynak artışı var. Bir bilanço döneminde öz kaynakların sadece otuz iki milyon T L artabilmiş. Yani bu öz kaynak artışı şu ödenmiş sermayesine göre biraz düşük kalmış arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl mesela ilk çeyrekte sekiz yüz otuz beş milyonmuş öz kaynak. Bir önceki bilançoda dokuz yüz doksan yedi milyonmuş. Şu anda bir milyar yirmi dokuz milyon T L öz kaynağı olmuş. Toplam borcu altı yüz altmış beş milyon T L. Toplam borcu bir önceki bilançoda altı yüz kırk sekiz milyondu. Toplam borcunu yaklaşık on yedi milyon T L artırmış. Nakdini bir miktar artırmış arkadaşlar. Net borç iki yüz altmış üç milyon T L. Karına baktığımızda şu ana kadar açıklamış olduğu en iyi kar rakamını açıklamış. yüz seksen iki milyon T L kar açıklamış. Net satışlarını artırmış. iki yüz doksan milyon T L net satış rakamı ve FAVÖK rakamı da çeyrekte iki yüz elli altı milyon T L. Yani şirketin açıklamış olduğu net kar, FAVÖK ve net satış rakamı şu ana kadar açıklamış olduğu en iyi rakamlar arkadaşlar. Tabii sektördeki diğer firmalarla böyle kıyasladığımızda onlara göre piyasa değeri, defter değeri oranı ve F K oranının bir miktar fazla olduğu görülüyor arkadaşlar. P D D D ve F K oranlarının da sektörel oranların altında olduğu da belirtilmiş burada. Hissenin FAVÖK marjının sektör ortalamasının üzerinde olduğu, geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösterdiği belirtilmiş. Yani FAVÖK marjının yükseliş göstermesi olumlu bir durum esasında. Ama dediğim gibi yani buradaki diğer firmalara göre P D D D ve F K oranı onlardan biraz yüksek arkadaşlar. İndikatörlere baktığımızda M F I'de yani para akışı endeksinde düşüş ama R S I ve C C I'de ise tam tersine bir yükselme görülüyor arkadaşlar. Bollinger Bandına ve D M I'ye bakalım. Bollinger Bandı da şu bandın ortasındaki yedi yirmi, yirmi günlük hareketli ortalamada üzerine atmış arkadaşlar fiyat grafiğimiz. Yani bu kısım olumlu. D M I de şu aşamada olumlu arkadaşlar hisse için. Wave Trend, Fisher ve S M I olumlu olmak üzere. Şu aşamada olumlu değil ama üç indikatörde olumlu olmak üzere arkadaşlar. Dün de hisse yüzde dört nokta dokuz yükseliş kaydetmiş. Stokastik R S I'ye üstel hareketli ortalamaya bakalım.
Evet, üstel hareketli ortalamanın da fiyat grafiğimiz üzerine altmış yedi yirmi beşmiş üstel hareketli ortalamanın geçtiği çizgi. Stokastik R S I'da diplerden dönüş yapıyor, yani olumlu olmak üzere. Yani hisse için şu aşamada indikatörler olumlu gözüküyor arkadaşlar. Evet, stokastik R S I'da şu yeşil çizgi üstel hareketli ortalamaya yukarı kestiğinde yani stokastik R S I içinde tam anlamıyla olumlu diyebileceğiz arkadaşlar. Kaufman'a bakalım. Evet, Kaufman çizgisi de yedi yirmi birden geçiyor. Orayı da yukarı geçmiş. M A C D'ye ve Median'a bakalım. A D X yirmi birli seviyelerde, M A C D şu aşamada, yani M A C D de olumlu olmak üzere. E, Median şu aşamada günlük grafikte olumlu değil ama dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlik grafikte M A C D olumlu olmuş arkadaşlar. Median da şu aşamada olumlu. Yani indikatörler şu aşamada bu hisse için olumlu gözüküyor arkadaşlar. Yani şurada bir çanak kurbu yapmıştı ama bu çanak kurp formasyonu burada çalışmamıştı. Eğer çalışsaydı şuradaki hedef ne olurdu? Şu çanak boyu kadar çıktığını düşünürsek arkadaşlar. Şöyle hatta günlük grafikte bakalım. Yani şurada bir çanak kurp ama e, formasyon esnasında çalışmamış ama yeniden bir yükselişe geçmiş. Eğer bu formasyon olursa arkadaşlar şurada sekiz yetmiş sekiz hedef gözüküyor. sekiz yetmiş sekiz de yüzde kaç yapıyor şu anki hissenin fiyatından? Yaklaşık yüzde on yedi arkadaşlar. Yani şu aşamada GALATAWIND ile ilgili indikatörler olumlu arkadaşlar. Bir de Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar, destek direnç seviyelerini görmek için. Destek seviyesi altı seksen. Daha önce hissemizde yedi seksen dokuz seviyesini test edip geçememiş arkadaşlar. Orası da bir direnç olarak değerlendirilebilir. GALATAWIND Enerji ile ilgili iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrek finansal sonuçlarını esasında sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.